Sen video mu çekiyorsun?
Evet.
Ne dersin?
Bir şey demem.
Şaka ediyorsun.
Yo.
Ben niye çekiyorsun?
Canım istedi.
Uy ne dersin?
Bir şey demem.
Hele bir bakayım, herhalde verdim. Bir, iki, üç, dört, zıpla hopla zıpla. Biraz mesleki. Mesleki. Mesleki.
Baba! Baba!
Ulan ne oldu, ben demedim mi siz beni rahatsız etmeyin diye buraya? İki dakika kestiremiyorum sizin yüzünüzden ha.
Babacığım, sen elektrik faturasının kaç T L geldiğini biliyor musun?
Ulan şimdi sırası mıydı ha buraya iki dakika kestireceğim demedim mi size beni rahatsız etmeyin diye?
O zaman baba ben dört yüz T L geldiğini söylemiyorum.
Ula, ula bari uyandıktan sonra deseydiniz ya.
Söyleyecek TikTok'ta horlamana dayanamadım.
Bismillahirrahmanirrahim. Era'eytellezî yükezzibu biddin fezâlikellezî yed'ul yetim ve lâ yahuddu alâ ta'âmil miskin feveylun lil musallînellezîne hum an salâtihim sâhûn ellezîne hum yurâûne ve yemna'ûnel mâ'ûn. Kul huvallahı okuyun bakayım.
Kul huvallahu ehad. Allahu samed.
Besmele yok mu?
Efendim, ha, Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad.
Çok güzel.
Haber verdi bu konuyla ilgili ama şurada Tatlıtuğ. Ee, acaba korona mı diye merak edilen koronada hasta rastlanmadığını söylüyor.
Bir dakika dur.
Duruyor zaten baba. Duruyor zaten.
Duruyoruz zaten.
Jülide. Ama vur, vurma ama Jülide. Jülide vurma ama bak. Ya seviyorum seni Jülide. Dayağı yersin ha. Gözünün üstüne ha. Yumruğu yedin şimdi.
Size bir şey söyleyeyim. Ben yoruldum. Bir de şunu söyleyeyim. Ben yoruldum. Ha bir de şu var. Ben yoruldum. Yine söylüyorum. Ben yoruldum. Ben yoruldum. Ben yoruldum.
Ula bu uşak ne kurcalıyor acaba? Bak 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 gizli gizli bir şeyleydi ya. Aha da şimdi bak merak ettim, çok merak ettim. Tövbe yarabbi. İki saniye bir şey de.
Ben
Sen de bakayım.
Yorum at.
Sen de.
ne diyecektim daha?
Sen de onun yerine.
Takip edin da.
Ne dedi?
Takip edin.
Bakalım iki saat kaldı iftara. Bana yaklaşmayın. Akşama geliyorsun da.
Olmadı.
Tamam şimdi sağa sorayım. Yedi kere yedi.
otuz yedi.
Bilemedin.
Kaçtı o zaman?
Otuz üç.
Aa baba maşallah sen de her şeyi biliyorsun.
E bilirim ben babayım da.
Aa baba.
Ne oldu?
La bugün on dört Şubat'tır, unuttun mu?
Olsun da ola on beş Şubat'a ne oldu?
on dört baba on dört.
Ne olmuş ki?
Zıkkımın keki.
Arkadaşlar şimdi sizlere çok basit yöntemlerle maske yapmasını göstereceğim. Ee. Oo dede hoş geldin.
Hoş bulduk evladım. Sen beni çekiyor musun?
Evet ben seni çekiyorum.
Sen beni TikTok'a at, en iyisi meşhur olayım.
Tamam ben seni hemen TikTok'a atayım dede.
Tamam.
Uy dede düştü. Bir iki üç direkt gelip bana giriyorsunuz. Direkt bana giriyorsunuz.
Allah!
Ben anlamam, beş dakikaya ne alırsanız alın. İstediğiniz her şeyi alabilirsiniz. Ama ha buradan çıktıktan sonra bana bir şey demeyin ha.
Bunu alacağım.
Hiçbir şey diyemezsin. Bak
Al.
Zaire Cumhurbaşkanı kimdir?
Ne yüzüme bakıyorsunuz lan? Zahire'nin cumhurbaşkanı ben miyim?
Babacığım bir isteğiniz var mıdır?
Yok lan.
Hey! Sen! Sen sen! Sənə deyirəm. Az yaklaş, bir şey diyeceğim. Yaklaş yaklaş. Sen dünyanın en tatlı insanısın.
Ha? Bundan bir tane alalım eve.
yüz otuz lira.
Ne diyorsun?